Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hapishaneden kaçacağız. Ege bana hapishane yaptı. Sağ olsun. Kardeşimiz. <laughs> Kayda girdim, girdim. E, hadi bu arada Ege Spectator'a gidip bana bazı yerlerde yardımcı olacak ama her yerde değil. Evet Ege. Spectator'a girsen. Night Vision efektle verirdim ben kendime.
Ben Hayır, onu yapmayacaktım ben. Görünmezlik almaya çalışıyordum.
Gece görüş. Tamam arkadaşlar, e, burada bir tane kod var, yirmi bir sıfır bir. Burada ne yazıyor? Lan yazı git ha. Başlangıçya, başlangıca hoş geldin. Daha hapishaneden kaça... Hapishanem başlamadı. Merak etme, videoya giriş yapman için zaman tanıyorum. Like ve abone olsunlar ama unutma. Evet arkadaşlar, bu arada aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bu seni çok zorlayacak. Umarım. <laughs> Başlangıç. Hoş geldin. Trollond mu? O ne lan?
Trollendin. Yani seni aşağı atmıştım ya.
O nasıl yazılan?
<clears throat>
yirmi iki sıfır bir. Bunu aklımızda tutmamız lazım. Bazı bölümlerde tabelalarda kurallar ve ipuçları var. Komut yok. Yapımcılar mı?
Hı.
Bu ne lan? Komut yok.
Bura benim odam. Yapımcıların odası.
Bazı bölümlerde tabelalar var, kurallar ve ipuçları var. Buraya gireyim.
Bura yapımcılar kanka. Bu iki yer.
Ha, bu Kaan yapımcı.
Onunla beraber yap.
Kaan'ın kanalı mı var?
Evet varmış.
Bu da Ege. E, bu da Ege. Ege'nin kanalına da abone olun. Açıklamada linki var. Kaynak paketi kapat yasak. Zaten kullanmıyorum. E, hoş köşelerdeki fare delikleri mi? Ona lan. He, tamam tamam anladım. Şimdi yirmi iki sıfır bir. Buradan başlıyoruz. Ç- çok dikkatli bak.
İstediğin yerden başla.
Ee, önems odas. Ona lan ne yazıyor oğlum, ne yazdın oraya? Girmek için
Önemli oda.
girmek için gizli düğmeye tıkla.
Orada senin için önerim diğer yerden başlarsan daha kolay. Yok buradan
Oğlum burada bir yer mi var? Ne var burada?
Evet, burada bir yer var. E, ipucunu bir daha oku.
İpucu. Bazı bölümlerde tabelalar ve kural.
E, o değil. Arkanda kapıdaki ipucu kanka. Şu.
Hangisi oğlum, neredesin? Ha, bu mu? Köşelerdeki fare delikleri. Bu arada Game Mode ikiye al istersen, kırma falan var mı?
Kanka e, burada var. Şu burada köşelerdeki fare delikleri olduğuna göre. Burada kırma var şu an.
Ee, kanka istersen ipucu vereyim.
Olur. Oğlum ne yapacağım ben burada? Ha şuraya mı basacağım?
Hayır. Ben köşelerdeki fare delikleri sana köşeleri işaret ediyor. Ama o köşe değil. Köşelerdeki fare delikleri yerde olur. Ne diyeceğim?
Bunları mı kıracağım?
Bilmiyorum.
Ben bunların hepsini kırarım bu arada. Doğa buldum. Dur bunları alayım, belki lazım olur.
İstiyorsan sana dürbün atayım, daha kolay olur.
E, dürbün atsana gözükmüyor, dur. Belki bir şeyi izleyen bir şey vardır. Lelikleyen. Ne yazıyor oğlum orada?
Dur dürbün atayım.
Dürbün at, dürbün at.
Attım aşağı.
Belki bir şeyi izleyen bir şey lan ha, vardır tetikleyen. Gözlemci mi var? Gözle.
Ee, aslında doğru bildin, söyleyeyim.
O zaman burayı kazmaya devam edeceğim.
Ama bak burada sana söyleyeyim, buradaki giz- gizem bitti kanka. Orada bitti kanka, oradan çık.
Bitti mi?
İşte burada gizem kaldı.
Şimdi bittiyse gözlemci var o zaman bir yerde. Bu odada mı gözlemci?
Mesela kanka yere düşmüş yapraklar deneyebilirsin. Bu, bu kısım biraz zor da o yüzden söyleyeyim de.
Bunları mı kıracağım?
Hı hı. Yere düşmüş yapraklar.
Aha. E bu ne? Ne yapacağım buna?
Şimdi oğlum kapı açık.
Aa açıldı lan. <laughs> Açılmış lan. Şimdi burada ne yazıyor? Ağaçlardan uçan yapraklar sana şimdilik yardım edebilir. yirmi sekiz Y sıfır boşluk. O ne lan?
Etrafta bir sürü tabela var.
Oğlum bunlar ne? Sen şaka mısın? Bir de üşenmeden yazmışlar ya.
Hani ifade yani kısaca diyeyim, sıfır boşluk bir de normal alfabe bunlar kanka.
Sıfır boşluk.
Sıfırdan yirmi dokuza kadar.
Ne yazacağım?
Sıfır boşluk bir A.
Ağaçlardan uçan yapraklar şimdilik yardım edebilir. E şu bedrock.
Bu alfabeyi unutma mesela.
A, lan önümden çık. Şu bedrock mı işime yarayacak?
Yok kanka şimdi sana ilk önce aa bura bugluymuş. Tamam, takma.
Şimdi ne yapacağım?
Bu alfabe normal bizim alfabemiz. Bunu unutmaman gerekiyor. Bu da e, ağaçlardan uçan yapraklar sana şimdilik yardım edebilir. Aklına ne getiriyor? Bence de. Şimdi hapishanem başladı.
Burada crafting var. Burada da sandık var.
Ben direkt bunu kırayım. Bu lazım olur.
Bu bölümde biraz zorlanabilirsin.
Şimdi. Bak elime bunu vermiş. Neyse. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Buradan yukarı mı çıkacağım? Şuraya mı çıkacağım?
Ee, hedefin yukarı çıkmak kanka.
Şuraya çıkacağım değil mi? He. E benim on beş tane bloğum var, ben çıkarım.
Hop hop onları al bırakman lazımdı. Onları hiç tahmin etmedim.
<laughs> Şimdi benim bu crafting'i almam lazım.
Biraz hata oldu.
Şimdi burada niye crafting var o zaman?
Crafting'i alamayacağım. Ee, bunu biliyorum.
Bir şey craftlamam lazım belli ki.
Yani.
An
Etrafa biraz daha dikkatli bak. Bir şey görmedin.
Aa, burada fırın olması lazım. Bir şey diyeceğim. Bu ne lan? Ha, bir şey değilmiş. Bir şey diyeceğim. Buralarda bir yerde fırın var mı? Ha, varmış. Bak çünkü bakırı pişireceğiz. Yıldırım savar yapacağız. Neyi pişireyim? Bence yakıtı dikkatli seç. Oğlum bu ne işime yarayacak ki? Ben bunu yakıyorum.
Kağıdı yakmaman lazımdı.
E yakmadım zaten.
Kağıt ipucu kanka. O yakmak için değil.
Tamam o zaman gün ışığı algılayıcısını yakacağım. Yaktım. E, yıldırım savar yapacağız. Öyle çıkacağız herhalde. Yukarıda bir yerde ray var diye hayal ediyorum. Çünkü vagon koymuşsun. Şu an doğru gidiyorum değil mi Ege?
Ee, şu anlık evet.
Yıldırım savar.
De şu an bir şeyi eksik yaptım.
Eksik derken.
Onu sonra fark edersin.
Kızıltaşla da mı bir şey yapacağım? Abi gün ışığı algılayıcı lazım olacaktı değil mi bana?
Ee, bak sana onu diyeyim, lazım olmayacak. Doğru şeyi yakıt olarak olan.
Ha tamam. E, açık gri boyalı ince cam. Bu nasıl isim lan? Tamam şimdi ben bunları alıyorum. Ben bunlarla yukarı çıkacağım. İnşa çıkabilir miyim ben bunlarla bu arada? Kaç blok var?
Hani istiyorsan çıkmayı deneyebilirsin ama şu an eksik malzeme var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on blok falan var. bir, iki, üç, dört.
İpucu ister misin?
beş bloğum var benim. Ee,
İpucu ister misin kanka? Şu an eksik.
olur. Olabilir.
İpucu yün de yapman lazım.
İpim yok kanka.
Kanka işte ipi bulacaksın.
Kanka yağmuru kapatsana.
Etrafına dikkatli bak mesela. Şu an dibinden geçtiğim bir ip vardı her zaman.
Aa! Tamam ol. Tamam tamam anladım. Aa şurada var mesela şuralarda. Aynen.
Bir tane buldum.
Şöyle kıra kıra gideceğim.
Ha. <laughs> Tamam, bir de yün yapacağız. Tamam, şimdi çıkabiliyorum herhalde. Şuradan.
Bak, dürbün olmasa buraya geçemiyordun diye biliyorum.
La bu bunun üstüne konmuyor muydu? Ben konuyor diye biliyordum.
Kanka konuyor da redstone'un üzerinden nasıl zıplayacaksın? Bak ince camı normalde fark etmemen lazım.
E.
Nasıl gördün?
E kanka bir blok daha lazım.
Ee, yok lazım değil şu an.
Kanka nasıl koyacağım ben oraya? Kanka ittirdin mi beni?
Dur T P'liyim seni. Yok ben yukarıdaydım oğlum.
Bir şey diyeceğim, ben o vagona nasıl koyacağım? E, Roya.
Koya, oğlum normal koyabiliyorsun da biraz e, dürbünü kullanman lazım.
Aa! Oğlum F beşten bakıyorum, nasıl koyuyorum ben oraya? Koyulmuyor ki. Ha koydum.
Koyuluyor.
Heh, okey. Şurayı alayım da ben. Lan ona gitti ya.
Ray yok.
Bu ne abi?
Ben yine görünmezlik içeyim ya.
Bir dakika. Bir tane şey vardı. Heh tamam. Lan iki vuruşluk canı var. Kılıcı niye verdiniz ona? Üç tane de ipim var. Bir şey yapacağım kesin. Bir tane kızıltaş bloğu, bunu anladım. Dokuz tane kızıltaşım var. Kızıltaşım. Okey yaptım. Ee, F üç G'ye kapat şunu. Şunu alacağım. Kesin. Bir tane de yün yapıyorum. Şimdi burada
Bu bölüm senin için kolaydı.
yani karşı
Diğer bölümler de çok zor değil bu arada.
bir şey yazmıyor mu burada? Ne yazıyor lan? Parkur mu bu?
Burada bir şey Hı, şu an bir şey görmedim burada. Sana diyeyim.
Neyi görmedim? Ha, aa, burada crafting sandık var. Üç tane demir var. Hayır. Keep inventory açık mı?
Ee, açık olması lazım.
Değilmiş.
Buradan <laughs> elli kere düştüm ben denerken. Ve şu an yine
Oğlum bu niye boş? Burada niye sandık var ya boş?
bilmem, belki fake'tir.
Oğlum ben buradan...
Burada bir şey var değil mi? Şunu kıracağım.
Kır, kırma kanka.
İnce cam var değil mi? Aynen. Tamam. Bu ne, checkpoint mi?
Heh.
yüz elli.
Kanka sıfırlar boşlukta hatırlatayım. Bu kod.
Ay hayır. Sen bana bunu yapacaksın mı?
İyi.
Alfabeyi mi yazdıracaksın?
Alfabe değil. Alfabenin içinde yani alfabe kodu yani. Harfsiz harfler.
Burada bu tuş mu bulacağım?
Hayır, şu an gizli bir kağıt var burada.
Gizli bir kağıt. Bunu niye açamıyorum?
Dürbünün var değil mi? Dürbünün var değil mi?
Var.
Tamam, dürbünü kullansana.
Lan nereden bakacağım kağıda? Aa, orada bir şey var. İp var orada.
İp yok bu arada.
İp var. Orada bir şey var. Görünmez blok var orada.
Evet.
Onu gördüm. <laughs> Bu arada ben bunda ne yapacağım? Kağıt mı bulacağım?
Hmm.
O zaman fırınların içinde.
Kanka bak sana bir ipucu vereyim. Sandık yani sandıklarda eski bir kullanılan böyle e, şey vardı ya. Böyle gizlemeye çalışırız. Oğlum eskiden arkalarına bir şeyler koyuluyordu sandıkların baksana.
E bir şey yok onda.
E, diğerinde fark. İki tane sandık var burada.
Heh. Bu ne? Tavanı ortala. Ortala burayı mı? Ya. Tabela koymuş ya. Tamam.
Sıçacaksın oğlum, demiri ısıtsana.
Aa harbi lan, mantıklı. Hiç aklıma gelmemişti bu arada.
Az kaldı gidiyordun.
Hem ne yapabilirim ki? Üç demirle.
Hani şimdi e, sana bir daha ipucu vereceğim. İlk öncelikle kovanı şu an kullanmayacaksın.
Aa, kova yapacağım.
İkinci şu şifreyi de çözmen lazım.
O şifreyi nasıl çözeceğim? Hani çözmek derken chat'e mi yazacağım?
Kanka alfabe bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ee, bunları birleştirerek bir kelime elde edeceksin.
Ne? Ha, söyleyeyim mi, chat'e mi yazacağım?
Yani normal e, kendin için bulacaksın.
Chat'e yazacağım.
Benim için değil.
Bassana Ege tabelaya.
Ben üzerinde durduğum için bakamıyorum.
Bu mu?
Oğlum on beş A mı?
Ha on beş mi yok? Sen bir beş yazmadın mı oraya?
Bak. Anladın mı bak? on beş bir harf sıfır boş.
Tamam dur. Bir dakika dur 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 dur. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuş, A. Tamam lav. E. Kova yapıp lav alacağım da crafting nerede kardeşim?
Lav almayacaksın kanka bu arada. Crafting arkada kaldı. Geri döneceksin buradan.
Burada mı? Yo. Ho! Kova yapacağım. Lavı alacağım değil mi?
Lav, e, lav bir şey gizlemek için.
Lavın arkasında bir şey var. Gö Ne?
Lav bir şey gizlemek için.
Orada bir şey gördüm bu arada ben. Boşluk var orada aynen. Kanka ben onu nasıl açacağım?
Kanka bu arada lavı bırakman gerekecek.
Tamam. Hadi geldim. Olta aldım. İki canlık. Buradan mı geç? Nasıl geçeceğim oğlum buradan? Su lazım bana.
Yukarı, e, bir saniye. Yukarı e, bakman lazım. Ama şimdi değil.
Bakıyorum.
Atma bir şey. Çünkü bir şey eksik yapmışım, üzgünüm.
Yah.
Bu gidip gidip duruyor ben her server'ı kapattığımda. O yüzden.
Kanka ben oraya nasıl...
Orada normalde hep tekne oluyor.
Lan! Oğlum bir tane daha olta ver oğlum, bu olmaz.
<laughs>
Ve at bari, aldım sayalım oğlum, gelmedi. O öyle bir yere koymuşsun ki. Hello.
Tekneyi tek seferlik kullan bu arada.
Sandık boş. Ee, bunu al. Harita var iki tane, bunu da al. Şimdi abi burada crafting var. Crafting'i kıracağım.
Hayır, kırmayacaksın.
Ne yapacağım?
Bence de.
Heh. Buradan atlayacağım değil mi? Yanlış bir şey yapmıyorum.
<laughs> Atlamayacaksın. Atlarsan çıkamazsın.
Ha! E ne yapacağım?
Aslında çıkabilirsin.
Suyu aldım.
Şimdi bir dahaki hedefin buradan çıkmak.
E çıkarım.
Çıktım.
Bir dahaki hedefin ise bir delik bulmak. Ama o fırın odasındaki delikler değil. Çünkü oradan atlarsan boşluğa düşüyor. Lav odasında da değil. Şu an tam tekneyi aldığın noktada bir delik var. Sana bir ipucu vereyim mi?
Hı hı.
Bir saniye.
Nerede var lan delik?
Eşya alacağım. Hazır mısın? Gösteriyorum.
Göster. Oraya, oraya mı gideceğim?
Orada bir boşluk var kardeşim. Bunu da mı görmüyorsun?
Lan. Aa, aa düşüyordum.
Suyu neyse devam et sen.
Checkpoint ne bu? Allah.
Eşyalarının silinmiş olması lazım.
Evet. Kesin ip var. Çünkü bir şey yok odada.
Sorun oldu.
<laughs> Ama ben iyi biliyorum ama. Senden daha iyi biliyorum.
Koydum.
Lan. Kaçabilirdim. Hayır. Hayır.
İp koydum en azından. Değil mi ipucu vereyim? Bulamayacaksın bu gidişi.
Buldum.
Tamam.
Yün yapacağım.
Hı.
Geçebilir miyim?
Ee, dur bir sorun olmuş. Seni ben T P'leyeceğim buraya.
Ya yeter. Bu nasıl hapishane oğlum? İnsan bir dener yapmadan önce.
Kanka burayı denemedik. Burayı sonradan ekledik.
Heh. Artık özgürsün ama cennet.
Zıplasana bir.
Aa!
Neyse arkadaşlar.
Oradan bir yeri kırdığın an düşecektin de neyse.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha fazla videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ege sen de gel yanıma.
Neredesin?
T P at bana.
Biliyorum burada olman lazım. Evet.
Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.